P artık bırakın Türkiye'nin huzurunu kaçırmayı, gidip düşman ülkelere de şikayet edecek duruma geldi Türkiye'yi. Kendi ülkesini dış ülkelere şikayet ediyor. Tayyip Erdoğan'ı, Berat Albayrak'ı şikayet ediyor. Allah Tayyip Erdoğan'ı, Berat Albayrak'ı başımızdan eksik etmesin. Allah onlardan razı olsun. C H P'nin son yüz yılda verdiği zarar, bu ülkeye verdiği zarar en az on iki on üç trilyon dolar. on iki on üç trilyon dolar. C H P olmasaydı bu ülkede benim emekli maaşım en az yedi sekiz bin lira olacaktı. Asgari ücret de en az on on bir milyar olacaktı. Türkiye'de dünyanın en zengin ülkeler arasında olacaktı şu an. Yazıklar olsun diyorum ben. Yazıklar olsun. C H P, Fox T V, Halk T V, Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü Gazetesi kapatılmadığı sürece bu ülkeye asla huzur gelmeyecek arkadaşlar. Gelmeyecek. Türkiye'nin başka şansı yok. Acilen kapatılmalıdır bunlar. Kendi ülkesini düşman ülkelere şikayet edecek kadar alçaklaştılar bunlar. Allah Tayyip Erdoğan'dan, Berat Albayrak'tan razı olsun. Allah Tayyip Erdoğan'ı, Berat Albayrak Bakanımızı başımızdan eksik etmesin inşallah. Allah onların yar ve yardımcısı olsun. Gözünüz var arkadaşlar, biraz biraz düşünün şöyle ya. Nankörlüğü bırakalım arkadaşlar artık ya. Nankörlüğü bırakalım ya. Yazık etmeyin bu ülkeye arkadaşlar.